Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, oyun videosu çekiyorum. Minecraft parkur videoları çekiyorum. üç tane parkurumuz var. Hemen ilkine geçelim. Try to Escape. Evet, map'imizin ismi bu. Try to Escape. Buradan başlattı bizi. Evet, U sesini duydunuz. Map'te bakın, burada chest'te bir şey var mı? Yok, hemen yazılarını okuyalım. Enjoy diyor. Dur, nereden başlayalım? Ha. Welcome to Try to Escape. Eh, I am the creator of this map. Rules no spamming, no creative, no mods. Ben anlıyorum, anlıyorum. <laughs> Evet, enjoy dedi ve hemen map'imize başlayalım. İlk parkurumuz love büyük ihtimal. En nefret ettiğim parkur. Evet, gayet rahat geçtik ve evet. Sonsuzluk parkuru. Yalnız karanlık olmuş ya. Evet. Buradan buraya gel. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya ve G G. Evet. Parkur ustası Batuhan. Ve evet. Şimdi de benim beynimin error verdiği parkur ve evet, onu da geçtim. Ve ve map burada bitiyor mu? Bakıyorum. Ne diyor? Contrast you passed. Minion passed. Evet, yaptık. Var now free. Yani map'te artık çıkınca şimdi free takılma diyor. Bir şey diyor. You play yourself in the world. Coming soon. Bize de burada <coughs> ay el ya şifayı kaptık. Ne yazalım buraya? Dur, yazacağım. Bir şey yazacağım. Evet, güzel olmuş deyip diğer bölümüne geçiyoruz. Diğer bölümümüz mini game. Evet. Bilerek bunu e, kreatifde başladım arkadaşlar. Çünkü yanınca arkadaş spam edecek yer vermemiş. Normalde evet arkadaşlar, ya buradan başlatır e, ya da buradan. Lan. Evet. Ya buradan başlatır ya da yatakların oradan arkadaşlar. Hemen map'in parkurumuza geçelim. İşte parkur ustası Parkur ustası ben dedim ve yandık. Evet. Hiç üşenmeden direkt başa dönüyorum.
Düşmesene be dayı ya. Yani orada var ya, zıpladı kendisi salak gibi. Evet, yürümelik bir map yapmış arkadaş sağ olsun. Benim de işime geliyor tabii ve evet. Hafif sol. Evet. Şuradan. İşte abi parkur ustası ben. Dur deyip de düşmeyelim bari. Ve evet, parkur ustası ben bu parkurda bitirdi. Hemen diğer parkurumuza geçelim. Diğer parkurumuzun ismi Parkur Olimpo. Bu da iğrenç bir parkur olup insanları çılgına çevirir. Yani giriş yapmıyor ya. Yani gel de deli olma. Bu ne? Bu ne ha? Dur şunu alak bir tane. Nerede o? Turuncu ha. Ben geldim. Ha. Evet, ne diyor? İspanyolca en épocas antes del tiempo falan bir şeyler demiş. Hmm, ben buraları tabii kırdım. <laughs> Evet, bir nokta beş parkur, yani beş tane parkur var. Birincisi. Evet, ilk parkurumuz geçti. Şimdi ikide beş, yani ikinci parkurumuz. Gördünüz mü az önce arkadaşlar? Lan git. Çapraz atladı. Şu ikiye geçeyim hemen. Heh. Evet, parkur ustası ben. Parkurda geçtim. Evet, sudan geçelim. Üçüncü parkurumuz bu. Şimdi dördüncü parkurumuz. Dördüncü parkurumuzu geçtik ve gıcık parkura geldik. Evet, hayatımın e, bütün Minecraft'tan soğuduğum bir durum. Ama çıkmak üzereyim. Çıkmak üzereyim. Çıkmak üzereyim. Ve çıktım arkadaşlar. Evet, çıktım. Evet ve bu parkurda bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.